Herkese merhabalar. Bugün sizinle birazcık İngiltere'deki eğitim sistemi hakkında sohbet etmek istiyorum. Çünkü bu konuda gerçekten çok fazla soru alıyorum. İşte gerek sosyal medya hesaplarından olsun, gerekse çocuğu olan ve yani veli olanlardan olsun, öğrencilerimden olsun. Türkiye'den buraya göç etmekte olan yeni ya da işte eden ve çocukları olan kişiler olsun, gerçekten belli sıkıntılar yaşıyoruz bu konuda sistemi anlamada. Çünkü çok yabancı bizim için. Her ne kadar hani bütün dünyada bazı şeyler hani yaşsal ve kademesel olarak aynı gibi görünse de buraya geldikten sonra çocuğu kaydettirmeye kalktığımızda anlıyoruz ki öyle değil. İşte atıyorum belirli bir yaş grubu çocuğu belirli bir seviyede gitmesi gerekirken, işte atıyorum 3. sınıfa başlaması gerekirken burada yapılan değerlendirme sonucu işler farklı bir noktaya gidebiliyor. Peki bunu en iyi nasıl çözeriz? Şöyle çözeriz: sistemi iyi bir şekilde anlayarak. Tecrübe etmediğimiz bir şeyi, içinde bulunmadığımız bir sistemi anlamak her ne kadar zormuş gibi gelse de umuyorum ki bu video aracılığıyla sizlere ışık tutabilirim. Hazırsanız başlayalım. İngiltere'de eğitim sistemi 4 aşamadan oluşuyor. İlköğretim, Primary Education, ortaöğretim, Secondary Education, ileri eğitim, Further Education ve yüksek öğrenim, Higher Education. Bu sistem öğrencilere kapsamlı ve esnek bir eğitim sunmayı amaçlar. Şimdi arzu ederseniz bu 4 aşamayı şöyle detaylıca görelim. İlk öğretim yani Primary Education'ın yaş aralığı 4 ila 11 yaştır. Aşamaları iki aşamadan oluşur. Key Stage 1 5-7 yaş, Key Stage 2 7-11 yaş aralığıdır. Müfredata bakacak olursak çocuklar matematik, İngilizce, fen bilimleri, tarih, coğrafya, sanat, müzik, beden eğitimi ve modern diller gibi temel dersler alırlar. Yani yabancı dil dersi alırlar. Bunlar çoğunlukla İspanyolca, Fransızca, bazı okullarda Çince, çok çok nadir yalnız onun altını çizeyim, gibi dersler olur. Sınavlara bakacak olursak da yani ilkokulda çocuklarımızı hangi sınav türleri karşılar? 11 yaşında Key Stage 2 sonunda SAT sınavlarına yani Standard Assessment Test sınavlarına girerler ve bunun sonucunda da ortaöğretim puanları oluşur. Ortaöğretim yani Secondary Education'a bakacak olursak yaş aralığımız 11-16. Yine iki aşamadan oluşuyor. Key Stage 3 ve Key Stage 4. 11-14 yaş arası 3'e girerken 14-16 yaş arası 4'e giriyor. Müfredata baktığımızda daha kapsamlı bir müfredat görüyoruz ama derslerimizin isimleri tam olarak değişmiyor.
Örneğin İngilizce, matematik, fen bilimleri, tarih, coğrafya, modern diller yani yabancı dil, teknoloji, beden eğitimi, sanat, tasarım gibi dersler içeriyor. Sınavlara bakacak olursak da bu eğitim sürecinde çocuklar 16 yaşındayken yani Key Stage 4 sonunda GCSE yani General Certificate of Secondary Education sınavlarına giriyor. Öğrenciler genellikle 8 ila 10 ders arasında bu sınavlara giriyorlar. Çocukların hangi derslerden hangi sınavlara gireceklerini genellikle yapılan mock testler ya da öğretmenleriyle olan birebir konuşmalar belirliyor. Bu süreçte çocukların öğretmenleriyle olan iletişimi gerçekten önemli. Çünkü bireysel bir iletişim geliştirilmediği zaman sadece sınav notlarıyla maalesef özellikle sistemin yarısından hani buraya dahil olmuş çocukları öğretmenler değerlendirip doğru alanlarda sınava sokmayı başaramayabiliyor. Bu konuda lütfen birazcık atak olun. Aksi halde ileride üniversite tercihi yaparken eksik GCSE'ler sebebiyle bazı bölümlere girememe durumunuz oluşabilir. Bir diğeri ileri eğitim yani further education dediğimiz kısım. Bunun yaş aralığı 16-18 yaş. Artık bu kısımdan itibaren eğitim zorunlu değil, isteğe bağlı. Aşamalarına bakacak olursak Sixth Form ve College olarak ikiye ayrılıyor. Sixth Form normal liselerde verilen eğitim olurken college'lar dediğimiz kısım mesleki ve teknik eğitim veren kurumlara deniyor. Yani ikisinden birini tercih edip ona göre çocuğunuzu yönlendirebilirsiniz ya da siz şu an sevgili öğrenci beni dinleyen sizseniz yönlenebilirsiniz. Yalnız bu şu demek değil, ben college'a gittim, üniversiteye gidemez miyim? Öyle bir şey yok. Bu konuları daha iyi araştırmanız gerekiyor. Bu süreçte maruz kalınacak sınavlar A-Levels yani Advanced Level ya da BTEC Business and Technology Education Council sınavları oluyor veya diğer mesleki yeterlilik sınavlarına da duruma göre girebiliyorlar. Müfredata bakacak olursak öğrenciler genellikle 3-4 A-Level dersi seçerler. Bu dersler üniversiteye giriş için temel oluşturur. Yüksek öğrenim yani Higher Education'a bakacak olursak yaş aralığımız 18 yaş ve üzeri. Kurumlar üniversiteler ve yüksek öğrenim kolejleri olarak geçiyor. Derecelere baktığımız zaman undergraduate yani lisans, postgraduate yani lisansüstü olarak programları var. Lisans yani undergraduate'e bakacak olursak genellikle 3 yıl sürerler. Bachelor's of Arts ya da Bachelor's of Science gibi dereceler veriliyor. Ama lisans üstüne bakacak olursak Masters ve doktora olarak ayrılıyor. Yani Master 1-2 yıl, doktora ise 3-4 yıllık programlardan oluşuyor. Giriş koşullarına bakacak olursak bu eğitim düzeyi için A-level sonuçları çok önemli.
Ve aynı zamanda üniversitelere başvuru süreçlerinin çok dikkatli ele alınması gerekiyor. Bazen de üniversiteler mülakat yapmayı tercih edebiliyor. Yani sürecinizi mutlak suretle çok detaylı bir şekilde planlamanız lazım. Hani sınava girdim, puanımı aldım, tercih yapıyorumla biten bir süreç değil. İyi bir cover letter, sizi anlatan, sizin özelliklerinizi ortaya çıkaran bir cover letter çok önemli. Bir de şey hatası görüyorum genelde üniversite başvuru süreçlerinde. Şeyler var. Formlarda işte ilgi alanlarınızı işte ya da extracurriculum aktivitelerinizi belirtmeniz isteniyor. Yani ders dışında ne yaptınız, nasıl bir hayatınız var. Her şeyi işaretliyor öğrenci mesela. Bir insan her şeye ilgi duyamaz. Yani cover letter'ınızda belirttiğiniz aktivitelerin bir karakteri olmalı. Bu önemli. O şeye düşmeyin. Hani o çukura yuvarlanmayın, o şekilde söyleyeyim. Her şeyi biliyorum, yapabiliyorum, her şeye ilgim var demek onların size olan ilgisini arttırmaz. Aksine çok maymun iştahlı görünebilirsiniz. Sevgili veliler, sevgili öğrenciler, eğitim hayatımız boyunca süren bir şey. Yani okul olsun olmasın lifelong learning denen şey, yani yaşam boyu öğrenme denen şey, ben çok inanan biriyim. Dolayısıyla ilgi alanlarımızı saptamak, en kolay olana değil de yaparken mutlu olduğumuz alana gitmek bu ülkede daha kolay. Yani Türkiye'deki eğitim sisteminden çok daha karışık olsa da kolay bir sistemin içinde yaşıyor oluyoruz İngiltere'de. Dolayısıyla bu süreci planlarken lütfen mümkün olduğunca çok dersinize giren öğretmenlerden, daha önce bu süreci yaşamış tecrübeli kişilerden fikir alın. Hizmet satın alın demiyorum illaki ama mutlaka fikir alın. Ne kadar çok insanla konuşursanız, özellikle de gitmek istediğini düşündüğünüz bölümde okuyan ya da mezun olmuş çalışan insanlarla etkileşime geçerseniz daha doğru kararlar verebilirsiniz. Ayrıca mezun olduktan sonra ne yapmak istediğiniz çok önemli. Yani üniversiteye kapağı atayım, gerisi gelir, benim ailemin jenerasyonunda kalan bir şey. Bende bile değil. Yani onu size çok net söyleyeyim. Planlı programlı olursanız eğer, inanın çok daha mutlu bir hayat sürersiniz. Çünkü emeklilik hayal gibi bir şey, çok uzun sürüyor. Yani çok uzun süre para kazanmak için o işi yapmak durumunda kalacaksınız. Acı çekmeden yapmak ya da kariyerinizin tam ortasındayken başka şeylere yönlenmek yerine ömür boyu mutlu olarak yapabileceğiniz bir şeyi bulmanızı ben temenni ediyorum içten. Eğer sorularınız varsa bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada GCSE sınavları ile ilgili çok detaylı bilgi verdiğim bir video çekeceğim. Büyük ihtimalle bu videodan sonra gelecek. Onu da kaçırmamanızı ben şahsen öneririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.